Arkadaşlar merhaba.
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 Merhaba sana da.
Merhaba.
Neredesin?
Merhaba.
<laughs> Neredesin?
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar maalesef bizim havuzumuz tadilatta bu sene açılmadı.
Merhaba. Merhaba. Evet.
Evet. Şimdi biz havuza girmeye gidiyoruz ama tüm alet edevatımızı aldık.
Baba, baba, baba.
Tüm ekipmanlarımızı aldık. Efendim efendim.
O bir karşına bak.
Hı. Evet.
Ama beni görmüyor.
<laughs> Oradan kendini görüyorsun sen kameradan. <laughs> Tüm ekipmanlarımızı aldık. Kolluklarımız, havlularımız, gözlüklerimiz, su altı kameramız hepsi var.
Evet.
Şimdi havuza gideceğiz.
Evet.
Eğlen sanırım su tabancamız biraz bozulmuş. Hadi yürü bakalım. Yürü.
Biraz bozulmuş su tabancamız.
Yürü. Kolay gelsin. Yürü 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 yürü.
Birazcık bozulmuş su tabancamız.
Evet. <laughs>
Baba, e, soramadım.
Efendim.
Su tabancası dedi.
Efendim?
Su, su tabancası dedi.
Evet öyle dedin. Hadi yürü bakalım. <laughs> Vural Efe heyecanlı. Arabamız nerede? Arabamız burada. Koş. Yavaş. Dur, bin. Bin bakalım. Bin hadi bin, çabuk bin.
Çok sıcak.
Yaşlı dede, yaşlı dedeler gibi oldun. Binelim arkadaşlar biz de.
Çok sıcak.
Niye? Yanıyor araba güneşten. Evet arkadaşlar.
Ee, baba.
Havuza gidince kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Baba. Baba.
Efendim. Duşunu aldı geldi. Havuza geldik şimdi. <laughs> Ne oldu? Gözlüğünü al çantadan. Gözlüğünü, gözlüksüz olmaz.
Baba hadi.
Heh, ne oldu?
Telefon bırak.
Telefonu bırakacağım. Sen gözlüğünü al. Gözlüğünü.
Alacağım dur.
Dur. Al çıkar eşyalarını çantadan. O gözlükle mi gireceksin? O gözlük...
Burada nefes alabiliyorum.
Onda nefes alabiliyor musun? Tam oluyor mu kafana? Kolluk takacak mısın?
Ee, e, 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 evet.
Ee, takacak mı kolluklarını?
Baba hadi hadi hadi.
Efendim.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi baba.
Hazırız.
Telefonu bırak.
Tamam hadi giriyoruz.
Telefonu bırak.
üç, iki, bir gireceğiz şimdi. Takıyor Vural Efe. <laughs> Takarken de sular biraz soğuk geldi kendisine. Ne oldu? <laughs> Takabildin mi?
Ay.
Takabildin mi şimdi?
Ay.
Oldu gibi sanki.
Şimdi oldu.
Al bunu da.
Gidemiyorum. Ay.
Al onu da.
Gidemiyorum.
<laughs> Al onu da tak hadi.
Vallahi gidemiyorum.
Al al tak. Niye takmıyorsun?
Elim ağrıdı.
Çıkacaksın mı?
Işığı,
Yardımcı olayım mı?
ışığa basarak geldim.
Heh, ışığa basarak geldin. Onu da tak.
Bakacağım da.
Tak, o da ıslandı. Bir şey olmaz ona.
<laughs> Hadi bakalım.
Gidiyor.
Yardımcı olayım mı?
Ha?
Yardımcı olayım mı? Takabilecek mi? <laughs> Taktın mı? Ha gayret. <laughs>
Yapamıyorum.
He?
Yapamıyorum baba.
Olmadı mı?
Böyle kaldı.
<laughs> Ben tutayım, sen şimdi itek çek kolunu kendine. Heh, diğer elinle itek çek kendine. Ben tuttum kolunu. Öyle değil. <laughs> Şeyi şeyi kolluğu çek geriye. Ha gayret, ha gayret. <laughs> Ha gayret.
Olmuyor.
<laughs>
Hayır olmuyor.
Tamam, takarız onu şimdi. Oldu gibi biraz daha sanki. Heh.
Olmuyor baba.
Tamam, olur şimdi.
Olmuyor.
Şimdi olacak. Hadi gözlüğünü takacaksın mı? Gel.
Evet, şunu takamıyorum.
Yardımcı olalım. Şimdi gözlüğünü de tak.
Baba sen de tak.
Kolluklar tamam. Bak bakalım. <laughs> Balık adam oldun.
Balık.
Şimdi atlayabilirsin istediğin gibi. Aferin.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Geliyorum şimdi, hazır ol.
Gel.
Hadi ben de giriyorum arkadaşlar şimdi Vural Efe'nin yanına. Arkadaşlar.
Merhaba.
Ah, Vural Efe ile oyunlar oynamaya başladık. Maalesef su koruyucumuzu bulamadık biz, telefon kılıfımızı. O yüzden su altında ve su içinde videolar çekemiyoruz. Yalnız diğer aksiyon kameramız var. Onda da ses çok azalıyor. Ses çok azaldığı için onunla birkaç videolar çekmeye devam etmeye çalıştık ama yine bu şekilde sesimiz tam olarak gelmiyor onda da. Şimdi gözlüğü biz batırıyoruz arkadaşlar suyun içine.
Evet.
Vural Efe tabii kolluklarını çıkardı. Kolluklarla batamaz. Kolluklar kaldırıyor kendisi. <laughs> Şimdi gözlüğü atacağız. Efendim.
Şu eşyaların yerine o kadar gözlüğüm takılı yüzüğü mü?
Yüzebilirsin. Bu eşyaların yerine, bizim kameramız ve su tabancamız yerine gözlüğü takıp yüzecek şimdi Vural Efe. Hadi bakalım. Bravo sana. Aferin. Bravo. Şey yapalım mı? Gel şu kenardan bir karşıya kadar yüz istersen.
Olur.
Hadi.
Gözüme gel.
Gözüne mi kaçtı? İstersen diğer gözlüğünü tak.
Niye?
O sanki daha rahat ettiriyor gibi seni. Ama sen bilirsin. Gel.
Ama burnuma kaçıyor.
Tamam, o zaman bununla git. O burnuna kaçırıyorsa bununla git. Hadi gel bakalım bu tarafa.
Baba bu Eda'nın bebeklik gözlüğü.
Hayır, o biz senin gözlüğün.
Ay bebeklik gözlüğü bu.
<laughs>
Bebek, ben de bebekken, Eda bebekken bu bebek.
Evet, tamam, gel hadi. Tak gel bakalım.
Artık bana hediye etti.
<laughs> Tak gel bakalım.
Bravo sana. Şimdi bu kenardan karşıya kadar geliyoruz. Hadi.
Tamam. Hadi, hadi, hadi.
üç, iki, hadi <laughs> bir. Gelebilirsin. Gelebilirsin. Hadi başarı.
Spiderman geliyor.
Hadi gel Süpermen.
Baba, e, o videodaki gibi Spiderman demeyi de unuttum.
Efendim?
Bak söyleyemiyor.
Evet, aferin. Evet, söyleyemiyorsun. Aferin.
Artık onu izleyebilir miyim?
Yok, hayır.
Niye?
Hayır. <laughs> Arkadaşlar, Vural Efe internette izlediği videolarla e, telaffuzları değişti.
Niye?
Bazı e, süper kahramanları farklı şekilde kullanıyordu. Biz de o yüzden o videoları yasakladık. Yani o videolar bizim Türkçemizi bozuyor. Bizim kelime dağarcığımızı zayıflatıyor. O yüzden öyle videolar izlemiyoruz. Siz de izlemeyin. Hadi gel bakalım, yüzmeye devam. üç, iki, bir.
<laughs> Ayağım kayıyor.
Ayağını <laughs> kaysın, sen orada yüzsene normal.
Ha?
Normal yüz. Bravo. Hadi. Bırak. Heh. İşte bu. Başardın. Devam, başardın, gel. Gel. Başardın, gel hadi. Gel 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 gel.
Baba su beni ittiriyor. Ne yapayım?
Sen ayaklarını çırpsana, ne kadar hızlı çırparsan o kadar hızlı yüzersin. Ayaklarını unutma. İşte bu. Bravo. Bravo sana. Aferin, işte bu kadar.
Baba, ablamla birlikte oradan oraya Fatma Nur'la yarış yapmıştık.
Efendim. Heh. Evet.
Ben de tekte gitmiştim.
Aferin sana. Şimdi hadi bakalım buradan tekrar ayaklarınla yap, o başa kadar gidelim. Sonra da su altından gözlüğümüzü çıkaralım. üç, iki, bir. Gidebilirsin. Bravo. Bravo sana. Bayağı gittin. Aferin sana. Bravo. Az kaldı. <laughs> Ne oldu? Bravo. Evet, geldim buraya da. Te- tebrik ediyorum seni. Şimdi biraz dinlenebilirsin. Ondan sonra sallanır orası.
Baba bu sallanıyor.
Bu çıkmalı ya, takıp çıkarılıyor. O yüzden sallanıyor. Seni tebrik ediyorum. Büyük başarı elde ettin.
Hadi.
Şimdi gözlüğü atacağız.
Ben tabii ki de bugün.
Tabii ki de o gözlüğünü. Hayır, ileri değil, ileri değil. Sen alacaksın. Buraya atacağız ya, sen alacaksın. İleri atarsan alamazsın. Arkadaşlar gözlüğü suyun dibine bırakıyoruz ve gitti. Gidiyor arkadaşlar gözlük. Gözlük burada gidiyor hala, görüyorsunuz.
Ben görmüyorum baba.
Sen gözlüğünle bakabilirsin oraya dalıp. Herhalde battı. Battı mı?
Baba dur. Ben kendimi yapayım.
Battı mı gözlük?
Evet.
Hadi al bakalım, sen kendin yap şimdi.
Buradan destek al.
Hadi oradan destek alarak yap. Merdivenden destek al. Bravo sana. Bravo be. İşte gözlük geldi arkadaşlar. Vural Efe çıkardı gözlüğü. Getirdi bize. Tebrik ediyoruz. Büyük alkış Vural Efe'ye. Yaşasın. Bravo. Hadi şimdi tekrardan ben de geliyorum suyun içine. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.
Videomuza like koymayı unutmayın bu arada. Harika videolar sizin için.
Abone olmayı da.
Abone olmayı da unutmayın kanalımıza. Vural Efe'nin bu harika yüzüş deneyimlerini görmeyi kaçırmayın sakın.
Baba, baba benim de dalışımı göstereyim.
Efendim. Göster bakalım. Bravo. İşte bu. <laughs> Vural Efe'nin dalışı için bir like.
Nefes alıyorum.
Bir like istiyoruz arkadaşlar.
on altı like.
on altı like atın. Tamam, Vural Efe on altı.
Çünkü e, nefes alabiliyorum.
Evet, Vural Efe'nin su altında geçirdiği her saniye için biz bir like istiyoruz arkadaşlar. Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Vural Efe'nin su altında kalışını izleyeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Vural Efe su altında kalacak. üç, iki, bir ve başladı. <laughs> Gayet güzel nefesini tutuyor Vural Efe. Bravo. Bravo sana.
Kaç dakika kaldı?
Harika bir alkış. otuz saniye kaldım burada.
Baba yirmi saniye kalayım mı?
yirmi saniye daha az ama otuz saniye daha çoktu. otuz saniye kaldın sen.
otuz sa e, otuz bir saniye, bin saniye kalayım bir bin.
Kal bakalım ne kadar kalabileceksin. Hadi görelim.
Bin saniye mi?
üç. Hadi üç.
Bin.
Hadi üç, iki, bir. Başla. Vural Efe rakamları daha çok fazla <laughs> idrak edemediği için. Oo, bravo. <laughs> Bravo sana. Tebrik ediyoruz. Çıkıp çıkıp giriyor. Harikasın.
<laughs> Yeterli bence Vural Efe bu kadar. Yeterli yeterli. Duymuyor bizi orada. <laughs> Yeterli. Çok teşekkür ediyoruz. Bravo sana. Hoşça kal Vural Efe.
Bay bay.
Hoşça kal.